Çıktı! Çıktı! Hesap makinesi çıktı! Hesap makinesi çıktı! Arkadaşlar çok tatlı.
Hesap makinesi.
Gerçekten mi?
Değil.
Evet.
Değil.
Bak.
Aa!
Sana.
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Buna şok olacaksınız.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Sence?
Çıkmadı tabii ki de.
Ne çıktı ama?
Görevimiz ses kaydediciyi bulmak.
Görevimiz hesap makinesini bulmak.
Çok ümitliyiz. <laughs>
Görevimiz sadece toybox açmak. O zaman başlasın.
Evet. Videomuz
Hepinize merhaba arkadaşlar.
merhaba arkadaşlar.
Aslı ca kanalındasınız.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar tam tamına altmış tane toybox açacağız. İçerisinden hesap makinesi ve ses kaydedici cihaz bulacağız. Bulacak mıyız?
Evet, bulacağız.
Bulacağız.
Bence bulacağız. Sizce bulacak mıyız?
Evet.
Bulacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Bir taktik varmış. Mıknatıs alabilir miyiz arkadaşlar? Mıknatıs alalım.
Ne yapacağım mıknatısı?
Mıknatısla içerisinde var mı diye bakacağım ben.
İyi de o mıknatıs değil ki.
Bir dakika.
Mıknatıs.
Herkes bir dursun önce. Videonun devamı için.
Like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Like'lar geldiyse başlayabiliriz ha.
Hayır, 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 başlayamazsınız.
Evet.
Neden?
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 Çünkü e, ben böyle e, oturdunuz ya.
Ha?
He?
Hani böyle çok e, şans eseri gibi olacak. Yani e, bence taş, kağıt, makas yapın. Herkes kendi e, sırasını belirlesin.
Olur. Bence çok mantıklı.
He.
Bir, iki, üç. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ha, biz aynı olduk.
Ne oldu? Devam.
Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Yaren elendi. Taş, kağıt, makas. Ta, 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 ta.
Evet Aslı, hangi sırayı seçmek istiyorsun?
Ee, ben hangi sıraya şey... <laughs> Çok heyecan yaptım şu panik.
Lütfen benimkini seçme. Zaten benimkinde hiçbir şey yok. Seçsen de olur.
Arkadaşlar ben kutuma gitmek istiyorum. Kendi kendi şeyimi seçmek istiyorum şu an.
Tamam, Senem de yerinde kalacak yani. Böyle kaldı o zaman.
Evet.
Herkes sırasına razı oldu.
Evet. Ben kaderime razıyım arkadaşlar.
Ben de çok razıyım valla.
Bakayım.
İyi, başlayın o zaman.
Bir.
Şimdi bak bir saniye şöyle gezdireyim.
O mıknatıs değil ki ama.
Hayır, mıknatıs ya dolaba yapışıyor. Tabii ki de mıknatıs.
Bak yanağına sürtüyor.
Evet, başlayalım mı? Bakıyoruz şimdi.
Evet. Hepimiz beraber mi başlıyoruz?
Hadi bak. Herkes bir ilk. Hayır bir saniye.
Başlayın, başlayın.
Herkes ilk kendine.
Şimdi bu sakız mı?
Ay.
Bu ne şimdi? Ben bunu ilk defa görüyorum. Arkadaşlar bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Şöyle koyalım. Sakız tabii ki de.
Sakızmış. Peki sakız hepsini hepimiz ağzımıza atmamız peki?
Aynen. Bu ne be? Ana aa, cidden bu ne? Arkadaşlar bakar mısınız ne çıktı? Bence bu bir ses kaydedici cihaz. Ses bir deneme.
Tamam.
Arkadaşlar çanta çıktı.
Yalnız benimkinden mıknatıslı bir şey çıktı.
Gerçekten mi?
Evet, yemin ederim.
Bakayım. Yaren yoksa sana ne çıktı?
Bak mıknatıs, mıknatıslı.
Bu ne kız? Aa, Yaren'e çok güzel bir oyuncak çıktı. Bakar mısınız arkadaşlar? Bak bak bak, böyle balık tutma oyuncağı. Bak bak bak. Bak, gördünüz mü?
Bence o mıknatısın içinde ses kaydedici var.
Aa.
Arkadaşlar bir şey çıktı, anlamadım.
Bu ne be?
Kalem mi o?
Bu ne?
Sakızlarımı yana koyun. O ne?
Sticker galiba. Oo.
O ne be?
Bilmiyorum, bu ne?
Başka hiçbir şey yok mu?
Sopa.
Hayır.
Arkadaşlar çok dandirik dundirik bir şey koymuşlar. Bu ne ya? Bunu koymaya utanmıyor musunuz ya? Koskoca toybox'sunuz ya.
Bu ne be?
Harbiden o ne? Çok... Aa, ben bugün bunlardan gidiyorum. Bakar mısınız? Yine bunlar.
Arkadaşlar bu ne?
Gene mi o çıktı?
Hayır, ne olduğunu hala anlayamadım. Bu ne?
Evet, bunu bilen yoruma yazsın arkadaşlar.
Aa, bana da o geldi anne.
Evet. Bakıyoruz.
Galiba ses
Kırmızı.
Bana bir çanta bir de böyle kıytırık bir şey çıktı.
kaydedici ve...
Ne kadar heyecan verici değil mi?
Nasıl yapıyorsun anne sen bunu?
Aa, bana da şey çıktı.
Aa, ne o?
Balık tutma, yengeç tutma. Toybox! Herkes aynı oyuncağı mı tutturmaya çalışıyorsunuz ha?
Bak şöyle bir bileklik çıktı bana. Gel sana takayım.
Bu hiç hoş değil Toybox.
Arkadaşlar bileklik çıktı fakat bu bileklik çok küçük. Yani kime takacağız bunu? Toybox lütfen bize söyler misin? Bunu kime takacağız kanka? Ne yapalım biz kanka? Zayıflayalım mı sırf senin bilekliğini takacağız diye?
Oo, bana da şey bilekliği çıktı. Bu ne be? Arkadaşlar saat çıktı ama saat gözükmüyor.
Aa, çok güzel.
Güzelmiş yalnız he.
Saat çıktı ama saat gözükmüyor.
Bebek, bebek saati.
Kapak olmasın o.
Hayır.
Bence, bence onun içerisinde ses kaydedici cihaz var.
Evet. Ama benim bileğim olmaz ki.
Bu ne? Yalnız her açtığımız kutuyu bu ne diye açmamız hiç
<laughs>
Ay, o, onun, onun aynısı bana çıktı.
hayatımızda Toybox görmemiş gibi. Bu nedir? Bir dakika şimdi. Buraya Made in China.
Bir şey diyeceğim, bu kadar sakızı biz ne yapacağız şimdi?
Yeriz.
Şöyle takıyoruz galiba.
Yine mi şey magnet çıktı, balık tutma çıktı gene. O yüzden mu gene farklı renkli.
Şöyle içlerinden. Ha bak gördü, anladım.
Sen bana yapar mısın?
Hazır mısınız arkadaşlar?
Bunun amacı neydi?
Amaç füze atmak. Allah'ım ağlamak istiyorum ya.
Bu kadar sakızı ne yapacağız?
Çiğneyeceğiz. Sonra videonun sonunda sakız çiğneme yarışı yapalım bence.
Arkadaşlar şey çıktı. Anahtarlık çıktı.
Nasıl?
Bak.
Bakayım.
Toybox'un kızı.
Toybox'un kızı.
Aa çok güzel. Harikaymış. Bana da bir şey.
Jelibona benziyor.
Ha?
Jelibona benziyor.
Evet.
Bana bir şey çıktı ama hiç anlam veremedim. Cetvel metvel var içinde.
Allah'ım lütfen bu kutudan şey çıksın. Hesap makinesi.
Bence çıkacak.
Aa bu ne? Arkadaşlar bakın bana böyle bir cetvel gibi bir şey çıktı. Sanırım bunların parçalarını birleştirince şimdi göstereceğim size ne olduğunu.
İnanmıyorum ne çıktı bana.
Ne çıktı kız?
Yüzük çıktı.
Şunu nasıl yapacağız ya?
Aa, yüzük çıktı bana.
Bakayım.
Açamadım.
Nasıl yüzük be bu?
Açamadım.
Ay.
Şimdi bunları birleştireceğim.
Bakın arkadaşlar.
Bak.
Bakayım.
Bak böyle bak kapı bak.
Aa, çok güzelmiş. Cidden Senem seninkisi çok hoşuma gitti şu an.
Anne bana yüzük çıktı. Yapar mısın şunu anne?
Yaparım anneciğim, bekle.
Bakın şimdi bunda hesap makinesi çıkacak.
Size cetvelimi göstereceğim arkadaşlar. Çok güzel bir cetvel çıktı.
Ben de kenardan Senem'e yardımcı olayım.
Oh.
<laughs>
Yine aynı şey çıktı arkadaşlar.
Bakın şimdi.
Yine aynı şey çıktı üst üste.
Bakın şimdi bundan yani bundan ses kaydedici çıkacak.
Cetvel çıktı. Çok güzel.
Hmm, güzelmiş.
Evet, cetvel harikaymış.
Aynen.
Çok beğendim.
Yarın artık cetvel almana gerek yok dedim.
Evet. Şimdi pembe açıyorum. Aa, dinozor mu çıktı sana? Az önce Senem'e çıkan o.
Yine şey bana da iki, yine bana balık tutma şeysi çıktı.
Evet, Senem'e bayağı bir...
Balık tutmaya zorluyorlar.
Aa, bana da ondan çıktı ve çok güzel renkleri var. Bakar mısınız? Arkadaşlar bak bak bak, size ne göstereceğim şimdi böyle.
Şimdi bir saniye, bir saniye çöpleri atalım, ilk önce herkes oyuncaklarını dizsin.
Kırmızısı çıktı.
Çünkü aşırı karışık oldu anne.
Olsun ya, baksanıza çok güzel değil mi? Bir dakika şimdi.
Bana yine aynısının kırmızısı çıktı. Şundan bak.
İyi. Bir dakika, çöpleri şu tarafa toplayabiliriz. Bu ne Yaren? Bu ne çıkmış sana?
Yüzük yapar mısın onu?
Yüzük yaparım. Yüzük müymüş bu acaba?
Evet, açı, yani açıyor sonra.
O ne?
Açıyorsun, kutu yüzük.
Ha, şöyle.
Işık.
Işık çıktı bir tane arkadaşlar.
Anladım ben bunu. Anne, izle bak anne. Buradan sokuyorsun, buradan çıkıyor, tamam mı?
Çıktı! Çıktı! Hesap makinesi çıktı! Hesap makinesi çıktı!
Nasıl?
Aa, şaka yaptım ya. Çıkarmış baksanıza arkadaşlar.
Anne! Anne!
Bakayım. O ne? Yine balık. Arkadaşlar bence burada bir mesaj var. Kesinlikle balık yememiz lazım.
Bu ne?
<laughs> O ne?
Bakar mısın bu ne?
Çok amaçsız bir oyuncak.
Ne bileyim. Bu ne?
Bir saniye arkadaşlar.
Kalbinin anahtarı sana.
Arkadaşlar bir göstereyim size.
Göster bakalım.
Cidden bu ne ya?
Bakın arkadaşlar bunu sokuyorsunuz buradan.
Evet.
Buradan da böyle kesiyor bu delici bir alet. Tamam mı? Şimdi bunu böyle parmağını şey yapıyorsun.
Allah Allah. Ha, şaka oyuncağı bence o.
Değil bak, şaka değil anne.
Evet, şaka oyuncağı.
Soktum parmağımı.
Oo!
Parmağım acıyor. Aa!
Yine şundan çıktı.
Aa, elim kanıyor.
Aa! <laughs> Bana da ondan çıktı.
Aa!
Aynı renk ve aynı desen. Şuraya koyalım.
Tık tık tık.
Bulacağım ya ben bunu. Çok çok hırs yaptım arkadaşlar. Kesinlikle o ses kaydedici cihazı bulacağım. Sen ne ayaksın be?
Gene balık tutma çıktı.
Ağlamak istiyorum ya şu an. Bence bir sonrakine ne yapalım biliyor musunuz? Böyle kutu almayalım. Gidelim kutuları karıştıralım. Karışık alalım hepsinin içinden. Tamam mı? Öyle yapalım.
Anne ses kaydedici var.
Var mı?
Lamba
Evet.
Buldun mu?
çıktı.
Yok.
Şaka yapmış.
Artık kimseye güvenmiyorum bu konuda.
Yine cetvel, cetvel çıktı bana.
Ama size bir şey söylemek istiyorum bakın.
Cetvel.
Bunun içinde bak böyle resimler var ya şey kutunun içinde, içindeki oyuncak aynı çıkıyor farkındaysanız.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Evet.
İyi de bana aynı çıkmadı.
Aa bana mısır çıktı.
Ne?
Aa mısır.
Ne mısırı?
Bak.
Bakayım.
Bak.
Ay ne kadar güzel. Çok değişik bir şey değil mi? Peki mantığı ne
Ama
Bu sihirbaz.
oyuncağı?
kalem bu.
Kalem mi?
Teyze.
Dudak şeysi herhalde.
Aa çok güzelmiş.
Teyze.
Baksana mısır efendim.
Bu sihirbazlık şeyi bak. Yapacağım şimdi bak. Sokmaya çalış, sokmaya çalış.
Ha, sonra içinde delik çıkıyor fark ettim.
Bak üç, iki, bir. Soktum.
Ha.
Bak şimdi sokamıyorum.
Benim ikinci ikinci cetvelim.
Gene balık çıktı.
Yeter ya, balığın anlamı ne arkadaşlar? Balığın mantığını söyler misiniz bize lütfen? Tamam, şimdi sakin olun. Daha önümüzde bir sürü oyuncak var arkadaşlar.
Teyzemin o kadar yok, bitti teyzemin.
Gene ışık çıktı.
Lütfen birisinden çıksın ya.
Ya gerçekten bu
Yine cetvel çıktı.
bu ışıklardan gına geldi yani. Size mesaj veriyorum şu an.
Ama o, o mango için olabilir.
Aa evet, mangoyu oynatmak için yapılmış.
Gene ışık çıktı. <laughs>
Arkadaşlar birazcık karıştırsaydınız ya. Bakıyoruz. Bu ne?
Hep aynı oyuncaklar ama.
Bu değişik. Bir tane değişik bir oyuncak çıktı bana şu an. Yeşil uzaylı. Bu ne?
Ne?
Aa kilit çıktı bana. Bakar mısınız? Arkadaşlar çok tatlı.
Hesap makinesi.
Gerçekten mi?
Değil.
Evet.
Değil.
Bak.
Aa!
Hesap makinesi çıktı arkadaşlar.
Hesap makinesi öyle olmuyor teyze bu.
Nasıl?
Tamam işte bak.
E, hesap makinesi evet o.
Çıktı.
Değil.
Ya o.
Baksana nasıl o değil. Bu ne bak? beş eksi bir.
Hesap makinesi çıktı bana.
Çıkmadı.
İyi de ne alaka anlamadık ya.
Bak bunda dokunuyorsun. O kendi yapıyor.
He?
O elektrikli, bu değil.
Ha, Senem bu hesap makinesi değil ya, baksana.
Bakayım.
Bu şeymiş böyle şeyi bilmek için.
He, kandırdım.
Of ya biz de inandık.
Kandırıldım.
Arkadaşlar kalbimin kilidi açtım. <laughs> Bu çok güzelmiş yalnız.
Kitle onu, kitle. Kitle onu.
Kilitliyorum. Kilitledim.
Yalnız teyze benimkileri açıyorsun.
<laughs> Burada Senem ablanız bir mesaj vermeye çalıştı bana.
Evet, yardım ediyorum.
<laughs>
Gene balık çıktı arkadaşlar. Bu nedir ya? Her yerde balık çıkıyor.
Aynen balı- balıkları toplasak zaten.
Bir de ışık.
Bak anne üç, iki, bir.
Aa çok güzel. Arkadaşlar bakar mısınız Aslı anneciğim?
Oo, o ne?
Göstersene anneciğim.
Bakın arkadaşlar üç, iki, bir.
Gene ışık.
Gene balık.
Baba sen göstersene. Onu çekeceksin.
Ağlayacağım şu an.
Arkadaşlara göster, arkadaşlara. Kendine değil. Teyze sen kendine buluyorsun.
Evet şimdi sakız.
Teyzem kendilerinden kendisine. Ben de.
Gene balık çıktı.
Şu an totem yapıyorum kızlar. Bir saniye totem yapıyorum. Bunun içerisinden ses kaydedici cihaz çıkacak. Çıkacak. Çıkacak.
Bu ne be? Yine o enteresan şeyden çıktı. Bu neymiş?
Gene balık çıktı.
Bir dakika, bunu okumak istiyorum arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, bu şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Bakın.
Benden de o çıktı.
Böyle yapıyor musunuz? Böyle kayıyormuş yani. Çok e, çok mantıklıca bir oyuncak.
Ne alaka?
Şöyle tutuyorsunuz. Şöyle. Şöyle avucunuzun içine koyuyorsunuz.
Işık.
Acayip iyi. Acayip rahatlattı beni şu an bu. Çok rahatladım. Siz rahatladınız mı? Bir
Eh.
Bakın bunun mantığını ben anladım.
dakika.
üç.
Bak böyle bak. üç. Bir dakika. Senem ablanız izin verirse masayı da çek.
Bize arkadaşlar böyle bakın. Çubuk ya şimdi. Bu çubuk ya be.
He.
Bir çubuk ya üç, iki, bir. Bu.
Bu kadar. Acayip iyi ya.
Çok rahatladım ha.
Ee, bir şey söyleyeceğim. Benim toy box'larımı kim aldı ya?
Teyzemle ben.
Ya gerçekten çıkmadığına inanmıyorum ama son iki, üç, dört.
Metre. Bu son. Siz açın, son bende kalsın. Işık gene çıktı Yaren'e. Sana?
İnanmıyorum. İnanmıyorum. Buna şok olacaksınız kızlar.
Yalan söylüyorsun.
Gene o ışıktan çıktı. İnanmıyorum, şok oldum. Baksanıza.
Hazır mısınız? Son toy box'unuz.
Evet, hazırız. Çok hazırız.
Son arkadaşlar.
Son toy box'umuzda sizin huzurunuzda açıyoruz arkadaşlar.
İnanmıyorum.
Ne oldu?
Sence?
Çıkmadı tabii ki de.
Ne çıktı ama?
Ne çıktı? Kalp mi çıktı?
Sence?
Ne çıktı?
Işık.
Gene mi ışık çıktı? Şimdi ışıkların zaten mantığını size anlatacağım arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi herkes ışıkları parmağına taksın. Herkes taksın parmağına. Nerede bizim ışıklar? Anneciğim bir sürü balina çıkmış sana da. Şurada. Bir dakika. Işıklarla neden bize bu kadar ışık çıktığını size hemen anlatayım arkadaşlar şimdi. Yaren de çok merak ediyor.
Bir tanesi bozuk.
Evet. Buldun mu anneciğim ışıkları?
Bir şey söyleyeceğim. Bu ışık neden yanmıyor? Işık.
Aşırı derecede mantıklı yani bize ışık çıkması.
Nasıl?
Bak ışıklar orada, verin bana. Ver ver. Siz şimdi görün neden çıktı bu ışıklar bize. Çünkü dur, sarı mı var? Heh, sarı var. Sarıyı da alalım. Hazır mısınız? Ay bir tane daha mı var? Buna yapamayız. Sen gel getir parmaklarını takıyoruz.
Burası dolu, ışık dolu.
Şöyle. Herkes parmaklarına ışıkları taksın. Bunu ters mi takmışız? Bunu ters takmışım, dur. Taktınız mı kızlar?
Evet.
Evet, hazır mısınız şimdi? Işıklar bize neden çıktı biliyor musunuz arkadaşlar? Kaşların arasına dom dom kurşunu değdi.
Dom dom kurşunu değdi.
Gom gom kurşunu. Çünkü biz oynamayı çok sevdiğimiz için arkadaşlar bize böyle şey kaşık gibi, hani kaşıklarla vuruluyor ya, oynuyor. O yüzden bence çıktı.
Hayır, bence mango, mango için çıktı.
Şimdi burada bir sürü sakız var. Sakızları ne yapacağız?
Mango için gerçekten çıkmış olabilir bu arada.
Mangoya lazer lazım babacığım.
Hazır mısınız?
Ama bir şey söyleyeceğim. Farkındaysanız sadece bir tane bir oyuncak çıktı. O da bu mısır. Bütün kutunun içinde sadece bir tane bundan vardı farkındaysanız.
Hayır, bundan da bir tane vardı.
Bak.
Aa, bende var ondan. Anne bak.
Ha, var mı?
Yaren var.
Hı hı, bir yerde.
Ha.
Sadece mısır bir tane çıktı.
Hayır, bir de bu.
Bir sürü de balık.
Hadi bir de bu.
E, kilit de çıkmadı size.
Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu. Bir de bu.
Bence
Aa bir de bu. Al Yaren sana saat. Çok tatlı.
size Bence kızlar bundan bir sonrakinde yüz yirmi tane açmalıyız. yüz yirmide çıkar.
Oo.
Sizce çıkar mı?
Bence çıkar.
Kar.
O zaman açalım mı arkadaşlar? Açmamızı istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Evet.
Ve yoruma, em, yoruma şunu yazın. bir, iki, üç, dört, beş.
Hangi beğendin?
Heh, hangisini beğendin?
Evet. bir, hayır, bir, iki, üç, dört, beş. Evet yazın yoruma.
Şöyle mi yapsak acaba? Bunun e, biraz daha büyük kutusu var. Onlardan mı açsak acaba?
Evet, evet.
Kocamanlardan.
Bundan da daha kocaman açmamız lazım.
Daha büyük kutularda daha güzel hediyeler vardır diye düşünüyorum.
Bence de, ben de öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bence açalım. Hadi o zaman. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bay bayın.